Şaşırdım aşağıdakiler arayınca. Sen İrfan'la yapmıyor muydun planları?
Onun için geldim. Açık konuşacağım Sait. İrfan'ın kafası iyice bulandı. Güvenmiyorum ben ona.
Niyeymiş? Sana ne İrfan'ın kafasından?
Bir kere girmiş bulundum bu işe. Hayatım da tehlikede. Sana diyeceğim şu. Bu işte atılacak adımlar neyse bunları sen belirle.
Öyle demiyordun geçen.
Ne diyeyim İrfan'ın yanında? Sait yapsın planları, sen sus otur mu diyeyim?
Gerek kalmadı. Sandığın kadar salak değil İrfan.
Nasıl yani?
Sabah bana geldi. Ben beceremedim, sen bir plan yap dedi.
Ha? İyi bari. Sen ne dedin?
Umut'un babası. Onu bul dedi.
Umut'un babasını mı? Buldun mu bari?
Herhalde. İner birazdan adam getiriyorlar. Ondan da Naim'e ulaşacağız.
Öyle mi? İyi. Güzel plan.
Avukat, sana bunları anlattım, seni dinliyorum. Sana hala güvenmiyorum. Sana söyledim. Tek bir şey yanlış olursa senden bileyim.
Ben gideyim. Yalnız İrfan'ı aradım, ulaşamadım. Bir şeye ihtiyacım olursa...
Bana gel.
Sağ ol. Şu adam, Umut'un babası geldiğinde bana ihtiyaç olursa...
Ararız çocuğu.
Hay Allah, telefonumu ofisimde unutmuşum. Şimdi Sait Bey'i de tekrar rahatsız etmek istemem.
Buyurun buradan arayın acilse.
Teşekkür ederim. Evet, acil.
Yalnız bir saniyenizi rica etsem müvekkilimle görüşeceğim.
Ha, gizlilik şeyi. Ne kadar sürer?
2 saniye. Tamam, siz halledin, ben geliyorum. Olur mu öyle şey? Rica ederim. Çok teşekkür. Minnettarım.
Rica ederim.
Iska, Sarı'yı bul, dükkanda buluşalım çabuk.